Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Babaoynar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Musa Poyraz. Yanımda Eymen abi var. Kuzenim kendisi. Eymen abi ne yaptın?
Merhabalar. İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Arkadaşlar istiyorsanız oyunu başlatalım hemen. Bir dakika. Çok pardon arkadaşlar.
Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, başlıyor maçımız. Bu arada Ramazanınız yani orucunuz mübarek olsun arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar evet başladı. Eymen abimi göstereyim size. Nerede? <laughs> Eymen. Eymen abi.
Alo.
Alo. Alo.
Sesim geliyor değil mi?
Geliyor geliyor Eymen abi de bazen kesiliyor.
Tamam, onu halledeceğim.
Arkadaşlar
Musa şunu bir kabul et.
Babalar selamünaleyküm.
Kabul et Musa.
Etti. Size bir şey diyeceğim de bir tane adam var.
Farklı birinin sesi mi geliyor?
He.
Tamam, bekle.
Bir tane adam var arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Musab ne yap biliyor musun?
Hı.
Hani haritanın yakında mikrofon var ya.
Hı hı.
Mikrofonun üstündeki ses işaretine bas. Oradan 4 ile 3'ün sesini 0 yap.
Ben sadece 4'ü kıstım.
İyi tamam, nasıl istiyorsan. Zaten 4 konuşuyordu.
Oh tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi atlıyoruz.
Evet arkadaşlar atlıyoruz. Bu arada abone olmayı unutmayın. Yakında Kayseri'de video gelecek. Yaz tatilinde.
Like atmayı da unutmayın.
Evet. Neyse arkadaşlar hızlıca şu lootumuzu yapalım. Araba falan bulalım. Alana doğru gidelim.
Musab gel, adam var. Silah atıyorum sana, gel. Al silah, adama gidelim.
Yine video çekiyorlar. Oha. Video mu?
Gel yanıma gel.
Geliyorum.
Önümüzde adam var. Silah al, adama gidelim.
Abi PUBG'de video çekiyor.
Gel.
Bir.
Önümüzdeki evde adam var.
Evet arkadaşlar.
Çocuklar video çekiyor. Takip et, abone ol diyor. Video çekiyor. Oyunda PUBG oynuyor. Bir baktım.
Musab adamı gördün, vur.
Gördüm gördüm gördüm.
YouTuber bu. PUBG'de video çekiyor.
Eymen abi.
Hadi vur Musab. Efendim?
Malın biri konuşuyor vallahi ya. Aa! Arkadaşlar bak size çok komik yapacağım. Eman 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 eman. <laughs> Mal lan bu.
Musab bak şimdi bak.
Öldür hele şunu.
Musab bak bak.
Çok güzelim ne diyorum. Şimdi. Emin abi gözlüğüme bak hadi.
Efendim? Oo Musab gözün çok havalı.
Oh my god. Ya arkadaşlar bakın gözüm. <laughs>
Bir araba bulmamız lazım. Çünkü biz Musab'la araba canavarıyız değil mi Musab?
Gerçekten arkadaşlar bir de istiyorsanız araba videosu falan da çekebiliriz Eymen abiyle.
Evet.
Car Parking. Görüyor musunuz arkadaşlar Eymen abi?
Yorumlara istediğiniz oyunu yazabilirsiniz arkadaşlar. Oynamamız için.
Lan oğlum ben sürekli şunu yapıyorum ya.
İnşallah Brawl Stars videosu da gelir.
Evet arkadaşlar inşallah korku videosu çekebiliriz.
Musab önümüzde ne var bak?
Çünkü Aa! <laughs> Ben süreceğim.
Tamam sen sür.
Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Birkaç gündür video atmadığım için kusura bakmayın. Atamadım. Vallahi bugünkü videomuz da çok eğlenceli olacak. Videomuz tüm hızıyla devam ediyor. Lan.
Bin Musab öne geç. Tam tam dümdüz sürebilirsin Musab. Önümüzde adam var. Biraz sol yap.
Eymen abi sen sür ya.
Musab şu benim baktığım yöne doğru git bak. Benim baktığım yöne doğru git.
Sen konum at bana.
Şu tarafa doğru git. Gerçi adam öldürmüş ya. Adam öldürmüş Musab sür. Kafana göre sür.
Tamam o zaman ben alandan çıkıyorum. Sen sür ya.
Ben mi süreyim?
Hı hı. Başkan koltuğuna oturdum. Aa McLaren alalım, McLaren.
Tamam. Buradan yeni araba alalım. Buradan Musab şuradan bize yeni araba çıkart.
McLaren alalım. McLaren. Arkadaşlar sürprizi yapıyorum bak. Arkadaşlar sizin için.
Oo, Musab 4 numara geliyor, bin. Musab arkamızda adam var.
Tamam bas bas. Bas bas.
Önümüzde adam var Musab, dikkatli ol.
Tamam bas sen. <laughs> Oh my god. Hayırdır lan? Kime şekil şükül yapıyor? Kime şekil şükül yapıyorsun lan? Ağzına tükürdüm.
Musab uzaktan sıkıyorlar, arabaya bin. Ya da benim arabayı takip et.
Ya 4 numara yanıma bindi ya.
Burada önümdeki kayada.
Ya 4 numara yanıma bindi.
Ya Musab gel biz gidelim, uzağa gidelim ya.
Aynen ya gel.
Oraya değil, oraya değil ya.
Ana.
Dur dur dur.
İn lan in.
Atla. Musab atla.
Lan oğlum.
Bekle bekle bekle. Bas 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 lan geliyor lan.
<laughs>
Aha. Sinir etme keyifsiz.
Arkadaşlar adamları sinir ettik. <laughs> Sensör. Ben bindim. Gidiyoruz kıyameti amane.
Bunu mu alalım Musab? Bununla devam mı?
Bununla devam.
Oh! Ben bayıldım Musab.
Şerefsiz ya.
Kurtar. İnerim ki istesem iniyorum.
Şerefsizi görüyorum.
Bak bak arabanın tekerini patlatıyor.
Şerefsiz.
Musab atla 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 Musab. İn in. Musab bin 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 bin.
Lan.
Sen canavar kamyona bin, ben hemen geliyorum. Bin canavar kamyona. Allah Allah.
<laughs> Arkadaşlar. Bin bin. Lan bin.
Musab gel buraya gel. Buraya gel Musab, canavara gel canavara.
Tamam geliyorum, bekle bekle bekle.
Hadi.
Bin bin. <laughs> Şerefsiz, şerefsiz, şerefsiz de şerefsiz.
Önümüzde adam var. Aa, Musab beni öldürdü, beni bayılttı.
Allah belanı vermesin kuzu. Gel lan. Bitti.
İçeri götür. Canım çok az. Musab arkadan gelecek, öldürmesin bak. Hemen öldür gelirse. Ben can basacağım. Geliyor. Geldi. Musab geldi. Aferin.
Aferin koçum benim.
Musab in. Gel canavara canavara. Hop fake attım.
Gel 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 gel.
Bas bas bas. Bas lan oğlum. Dur dur Musab dur oğlum, gitme gitme dur. Canavara canavara. Bak bin. Ha.
Lan alan geliyor, boş ver, tamam boş ver.
Alan gelmiyor gelmiyor oğlum alan. Gel canavara gel canavara. Musab arabayla niye geliyorsun?
Canavara mı gel?
Adam da geliyor.
Lan alan geliyor.
Musab bekle, ben seni alacağım bak, ben seni alacağım bekle. Musab bin hele şuna bin.
Ya oğlum sen bas, ben öleceğim, vallahi öleceğim.
Araba gitmiyor. Musab araba niye gitmiyor?
Benzin yok çünkü. <laughs>
Yeee. Musab bak nasıl kaçtı. Bu da artık gelmesin.
Arkadaşlar yeni arkadaşlar
Musab şurada adam var.
nerede? Birbirinden haberci. Çok güzel yönde.
Musab vursana adamı.
Lan ölüyorum.
Gel.
Ölüyorum lan.
Bekle geliyorum oraya.
Silah da al. Lan.
Bekle Musab seni kurtaracağım bekle.
Ya. <laughs> Anne.
Tamam kurtarıyorum, sıkıntı yok. Ya bu yine geldi ya.
Oğlum var ya bunu vallahi billahi. Bekle gitme.
Lan bomba atıyor. Musab.
Lan! Lan! Lan lan lan!
Bekle, ben buna bomba atacağım.
Lan bitti! Lan alan geldi. Allah!
Musab alan geldi, koş.
Allah! Bin lan bin bin!
Gel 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 gel.
Bin bin!
Lan ben bilmem oğlum, ben koşarak gideceğim.
<laughs> Ya.
Zaten alan bizden yavaş geliyor oğlum. Musab in.
Mal mısın, gel. <laughs> Seni hasret
İn ya, atla ha. Can var mı? Can atayım mı?
Canım pek yok. Bin lan şuna. Vallahi ya.
Can şey atayım mı?
Beraber gidelim hadi.
Tamam geldim.
Ne hadi. Lan oğlum.
Ateş attı manyak.
Gelsene oğlum. Allah.
Musab vur.
AK var oğlum bende. Galiba.
Arkada.
Nerede? Şerefsizin tek.
Aha adam geldi. Ben bunu vuracağım.
Hayırdır lan? Kime iş koyuyorsun?
Aha Emine, Musab onu sakın kurtarma. Öldü. Lan adam. Musab vurursun hadi.
Kimi?
Arabanın arkasındaki ne?
Allah! Aa!
Dur Musab dur, yerimde dur.
Arkadaşlar videomuz çok güzel.
Çok heyecanlı.
Sizler için bir video daha yapar mıyız?
Ne videosu? PUBG mi yine?
PUBG'da başka bir mod.
Olur, bakarız. Musab arkamızdan adam geliyor.
Canat canat.
Tamam buldum.
Gel gel gidelim hadi gel.
<laughs>
<laughs> Derenin.
Arabaya hasar da veremiyorlar ha. Arkadaşlarımız ya. Takım arkadaşıyız ya. Arabaya hasar da veremiyorlar. Aha bak da orada sıkıyor manyaklar. Anca mermilerini bitiriyorlar.
Sen sür sen. Lan. Lan lan lan. Lan bin. <laughs>
Bomba atıyorlar ya.
Oğlum canım az.
Yeah.
Yes arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs> Dik dik dik. Dik lan.
Musa biz hiç loot yapmadık ha, farkında mısın?
Hakikaten lan. Dikere dik dik. Hadi gel dikek. Nerede? Gel dik dik.
Oradalar.
Dikmişler. Bak.
Gitmişler mi?
Dikmemişler. Dik dik.
Aha bunlar oyundan çıkmış.
Dik dik.
Bak ya. Botlar. Bende değil ki oğlum. Bak Musa sana bir şey göstereyim. Bak gel buraya bak. Adamın eğer tavası geç yok ya bu takım arkadaşı.
Yapabiliyoruz mu lan bu ne?
Musab tüm canlar sana feda.
Allah Allah.
Yay birinci.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bir maç daha oynayalım mı Musab yoksa videoyu kapatalım mı?
Oynayalım ya. Mod oynayalım ama. Korkunç bir mod.
Zombi modu açayım mı Musab?
Arkadaşlar korku modu açıyoruz. Şu an yarışmamız tüm hızıyla devam edecek. Eymen abi. Eymen abi.
Karar ver.
Eymen abi.
Musab.
Efendim.
Korku mu açayım? Korku mu açayım?
Korku aç ya. Acayip korku olsun.
Tamam. Korku evi diyor. Patmos korku evi.
Tamam aç.
Bir saniye bekle.
Patmos korku evi.
Musab bak bunun şimdi bak başların üstünde resmin var ya resim.
Evet.
Resmin üstünde de şey var. Bir tane kırmızı ünlem işareti var, ona bas.
Bekle durar. Bana at, ben bir tane bölüm açayım.
Tamam, sen istediğini aç.
Sen bana at bekle, ben şundan çıkayım bir. Lan oğlum. Oğlum ben vallahi kaldım. Bir yerde kaldım ben.
Musa, WoW var ya bak, WoW yazıyor, oraya basacaksın.
Bekle dur. Vol. Vol.
Tamam, şimdi oradan aşağı doğru kaydır, istediğini aç.
Tamam açıyorum birini.
Tamam aç.
Güzel bir şey aç.
Aç, ondan sonra da sağ alttan sarıya bas. Ya da işte sarı değilse de bas, indir, ondan sonra aç hadi.
Tamam tamam. Of. Çok iyi ya. Bak ne açacağım şimdi.
İndiriliyor mu şu an?
Dur indireceğim. Güzel bir bölüm yapayım da seyircilerimiz. Arkadaşlar
Bu arada ilk videonu 96 kişi izlemiş Musab, ilk videonu.
evet. Şunu bir açalım.
Bir teşekkür et.
Arkadaşlar bu arada ilk videom çok iyi izlendi. O yüzden size çok teşekkür ederim. Eymen abiye de teşekkür ederim. Çünkü o videoda bana biraz yardımcı olmuştu. İndiriyorum. Arkadaşlar indiremedim mi ben?
İndiriliyorsa sarıya bas.
Şaka yapıyorsun. Şunu indir işte. Modu seç. Heh.
Ha tamam, açıldı, dur.
Tamam.
Bekle Musab.
Lan? Lan oğlum ne oldu? <laughs>
Alo. Çıktı yanlışlıkla, başlatıyorum.
Tamam hadi başlat. <laughs> Oğlum nasıl oldu lan o?
Ne bileyim.
<laughs> Arkadaşlar bu videoya çok like gelmesi lazım. O kadar emek veriyoruz. Değil mi? Değil mi? Eymen abi.
Efendim?
Beni duyuyor musun?
Musa bin Musa. Evet duyuyorum. Aa, bunun benzini yok.
Ha ha.
Ah, turboyla git Musa, turboya bas.
Turboyla gidiyorum zaten.
Otomatik mi?
Otomatik.
Oo, iyi, sana otomatik denk gelmiş.
Otomatik değil.
Hayır düştüm, hayır.
<laughs>
Musab çok yakınım sana.
Ne kadar yakınsın?
140 metre.
Nereden biliyorsun oğlum?
Lan oğlum dönmüyor ki araba.
Metre misin lan, nereden biliyorsun? Akrep gibisin kardeşim. Ah!
Musab bitirdin mi?
Bitiremedim. Sen?
Oğlum ben düşüp duruyorum ya. Musab çok yakındayım. 140 metre.
Oğlum bekle de geliyor. Bekle lan geliyor.
Oğlum Musab bura ne lan?
Bekle geliyorum.
Oğlum ben senin arkandayım. Ben senin arkandayım.
Nasıl arkamdasın? İki misin?
Görüyor musun beni?
İki misin?
Evet.
<laughs>
Ya, Musab'cığım ne yapıyorsun bugünler? Bugünlerde? Bak.
Ünlü fenomen. Çita oynayak mı?
Musab yavaş. FIFA mı?
Çita çita. Çita oyunu.
Çita mı? Ne diyorsun oğlum, anlamadım.
Çita var ya, motor.
Bakarız lan. Beni geçtin.
Şu oyunu bak sana atarım. Bu videodan sonra onun videosunu çekelim.
Tamam.
Sonra da kapatalım. Yani bunu kapatalım. O video gelsin.
Tamam. İki farklı video çıkaralım diyorsun yani.
Müsait. Evet.
Oğlum senin araban daha mı hızlı gidiyor?
<laughs> Ya oğlum araban
Musab hileysen hileni kapat.
hile değil lan. Hilenin ne olduğunu bilmiyorum. Arabadan duman çıkıyor.
Lan arabam gitmiyor. Arabam gitmiyor.
<laughs> Oğlum sen
Musab senin arabadan duman çıkıyor. Niye mi öyle iyi gidiyor yoksa?
ne bileyim sen de kazaya.
Musab bu aynı GTA gibi bak, ben senin rüzgarını alabiliyorum.
Lan bekle.
Hoppa aldım rüzgarını Musab.
Lan oğlum.
Hayır. Hayır. Lan.
Ya.
La!
Oy, oy Musab drift atıyor.
<laughs> Yarim yarim. Bugünkü maçı izlediniz mi arkadaşlar? Osimhen nasıl attı?
Ben izledim.
Osimhen nasıl attı arkadaşlar?
Hayır hayır hayır. Direksiyon hakimiyetimi kaybettim.
Aa!
Kazandık.
He. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Beni seviyorsanız yani görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
İyi günler.
İyi Ramazanlar. Ah. Oh.